Derin lan. Vallahi be derin.
Derin ya. Bayağı bir yuva var ha.
Bu ne? Bak.
Makineli gibi.
Efendim Mustafa. Yaptığım yer tarlasına geldik de. He, yoldayız. Bizim tarla değil de o mezarın karşısında bir tarla var da. Oraya sezonun gelip de. Sezonun ilk mahsulü.
Ya boşaltın yavaş yavaş. Bir saniye.
İncirliova Ziraat Odası Başkanı Ali Kaykı ben. Sezonumuzun ilk hasadı olan eriğimize hasada başladık Allah'ın izniyle. İnşallah bereketli olur. Çiftçimizin yüzü güler. Ama ne yazık ki doludan dolayı çok hasarımız var. <clears throat> Bu yıl erik gerçekten pahalı olabilir. Çünkü çok az miktar çıkacağına bu hasarlar da pazar gidip satılmıyor. O yüzden eriğimiz biraz pahalı olacak. Şu andaki fiyatı 6 lira 10 lira arasında. Ya gerçekten çok zahmetli bir iş. Yani şu erik tek tek dalından elle toplanıp pazara gelip yani üretici burada çok zahmetli bir işle meşgul. Tabii bazıları diyecek ki çok pahalı. Ama bu yıl erik çok az. Gerçekten şu dolu hasarı eriğimizin fiyatını biraz yükseltebilir. Yani biz burada çiftçimiz ya mağdur. Yani buraya sigorta yapıyoruz. Sigorta doluya çok karşılamıyor. Bu yıl çok soğuk geçtiğinden dolayı ilk başlangıçta çiçek döneminde oradan bir hasar gördük. Erik küçük irelmeye başladığında bir de doluyu gördük. Ne yazık ki çiftçimiz burada İnşallah para kazanır. İnşallah iyi verim olur. Pazarda da ucuzlar. Ama ucuzcan zannetmiyorum çünkü çok hasar çok. Bizim ziraat odamız kayıtlı olan 450 dekar erik arazimiz var. 360 çiftçimiz üretiyor bu eriğe. Erikten tabii iyi bir gelir getiriyoruz. Para yaptığı yıllar. İnşallah bu yılda iyi bir para kazanacağımıza inanıyoruz. Bütün çiftçimiz hayırlı uğurlu olsun hasadımız.
Şimdi bu yıl Allah nasip eder inşallah beklediğimiz bir miktar, tonaj miktarı 1000-1100 ton arası mahsul bekliyoruz. İnşallah o rekolteye ulaşırız.
Erik zahmetli, diğer hiçbir şeye benzemiyor. Görünen yüzünde masraf az ama gerçekte masrafı çok fazla.
Tabii.
Yani yaz bakımı, kış bakımı, toplama maliyetleri hepsini üst üstüne koyduğumuzda çok maliyeti yüksek bir ürün.
Bu yıl.
Valla şimdi devletten istediğimize gelince bu maliyetler çok yüksek Ali abi.
Tabii.
Yani bu bilakis misal şimdi bu işi yapmak için 2-3 araba lazım.
Mazot, gübresi.
Mazot maliyetine yetişmek mümkün değil.
Gübre.
Tabii gübre desen öyle 85 milyon lira gübre atıyoruz.
Gübre desen öyle sen.
Kış gübresi atmasan olmuyor. Atmasan bu renk olmaz. Bakım yapmasan olmaz. Her şey pahalı.
İşçi maliyeti yüksek.
Ama sattığımız ürün, şu malı ben 2004 yılında 6 liraya 7 liraya İstanbul'da satıyordum şu malı. Bir gübre 20 liraydı.
Şimdi şu anda
Şimdi oldu gübre 80 lira. Aynı gübre. Bu malın fiyatı da hala bu aralarda bir de daha da aşağı düşüyor. Yarın bunda erken tam hasat zamanı bu yerin fiyatı 3 lira. Bu üretici nasıl para kazanacak bundan?
tabii. Nereye gönderiyorsun şimdi sen bu malı? Hep İstanbul mu?
Bu malı genelde İstanbul'a gönderiyoruz.
Şu anda. Şimdi bu hazırladığınız paketler bunlar ha, İstanbul'a.
Bunlar Migros'a gidiyor İstanbul'a.
İstanbul'a. Ya devam İstanbul tarafı mı yoksa
Devamlı İstanbul, Ankara.
Ankara?
Ayın 10 çok sulu, rengi yeşil. Ama neden papaz rahip değil papaz koymuşlar onu bilmiyorum.